Ya niye kaldırmadınız? Uyuyakalmışım.
Kıyamadık.
Yiğit, sen de mi buradasın? Ay çok şükür ya. Bütün gece seni aradık. Olanları duydun mu? Sadullah kaçmış.
Babamın avukatı arıyor.
Aç işte. Ulaşmıştır belki Sadullah. Aç.
Efendim Bahadır amca?
Kızım sana kötü bir haberim var. Yanında kimse var mı?
Var.
Babanı kaybettik kızım, başımız sağ olsun.
Bulunmuş mu?
Ben Emir Kılıç, avukatım. Bana söyleyin.
Sadullah Bey'i ormanda ölü bulmuşlar. Kendisini bir ağaca asmış. Naaşını Sarıyer Devlet Hastanesi'ne götürüyorlar. Kızını bilgilendirirsiniz.
Güle güle baba.
Başın sağ olsun Kübra. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.